Kaygı ile ilgili çok soru geliyor. Biz millet olarak kaygılı bir milletiz. Bunun sebebi aslında genetik faktörlerden ziyade çevresel koşullar. Neden? Bir ateş çemberinin içerisindeyiz. İşte Avrupa komşularımız belli, Ukrayna bizim Karadeniz komşumuz, savaş var. Azerbaycan, Karabağ, Ermenistan, savaş, Suriye, Irak zaten oranın hali belli. Gazze'de olup bitenler hemen bizim karşı kıyımızda, Akdeniz'in karşı yakasında. Böyle bir tablo içerisinde gel de kendini güvende hisset. Ekonomik krizler bir yandan, sosyal çalkantılar, siyasi buhranlar, toplumsal sıkıntılar. Böyle bir tabloda insanın kendini güvende hissetmesi pek de kolay değil. Zaten kaygı da kişinin kendini güvende hissetmemesi durumudur. İnsan kendini güvende hissetmediğinde varoluş moduna girer. Diğer bir deyişle hayatta kalma moduna girer. Survive modu. Yani hayatı Survivor adasındaymışçasına yaşar. Şimdi Survivor adasına bakıyoruz. Dünyanın en harika doğal güzelliklerine sahip turizm destinasyonlarından bir tanesi. Karayip Denizleri'nde harikulade manzarası olan, müthiş bir iklimi olan bir ada. Ama adadakilere baktığımız zaman adanın keyfini çıkartabiliyorlar mı? Denizlerinde, denizinde keyifle yüzebiliyorlar mı? Adayı keşfe çıkabiliyorlar mı? Kendilerini gerçekleştirme, kendileri olma, kendilerini yaşama, gelişme gibi bir etkinliğin içerisinde olabiliyorlar mı? Hayır, olamıyorlar. Tek mesele ne? Hayatta kalabilmek. Verilen görevleri başarabilmek, gıdaya ve kişisel bakım ihtiyaçlarını karşılayacak ürünlere ulaşabilmek. Şimdi bizler de cennet bir vatanda yaşıyoruz, değil mi? Gerçekten de Türkiye harikulade bir konumda. Akdeniz'i ayrı güzel, Karadeniz'i, Ege'si, Güneydoğusu, Doğusu vesaire. Ama biz bu cennet vatanın bu güzelliklerini yaşayabiliyor muyuz? Yaşamıyoruz. Niye? Çünkü hayatı survive modunda yaşıyoruz. Hayatta kalma modunda yaşıyoruz. Asli ihtiyaçlarımızı karşılamanın derdindeyiz. Ha, bu ihtiyaçlar gerçekten asli ihtiyaçlar mı? Değil. Orada da sıkıntı var. Hani şimdi gerçekten asli anlamda baktığımız zaman güvenlikle ilgili sıkıntılar var. Savaş kapımızda, işte daha düne kadar terör belasıyla baş etmek zorundaydık. Şehitler geliyordu, bombalar patlıyordu vesaire. Hadi bunu bir kenara bıraktım. Ama insanların asli ihtiyaçları karşılanmadığı zamanda da yine kendini güvende hissetmiyor. Bu ihtiyaçlar sadece güvenlik ihtiyacı ve sadece fiziksel ihtiyaçlar değil. İnsanoğlunun duygusal ihtiyaçları da var. Bu duygusal ihtiyaçlar ne? Saygı görmek, bir de sevilmek. Şimdi ne yazık ki son dönemde yeni nesil, Z kuşağı diye tabir ettiğimiz gençler sevgi arsızı oldular. Çünkü çocuk sahipliği oranı düştü. Çoğu ailenin bir ya da iki çocuğu var. Bütün sevgisini, ilgisini onlara veriyorlar ve çocuklar aşırı sevgiye ve ilgiye maruz kalıyorlar ve e, kerameti kendinden menkul diye söylenir. Hiçbir şey yapmadan sadece ve sadece var olduğu için saygı göreceğini, sevileceğini, kabul göreceğini, takdir edip onaylanacağını düşünüyor. Geçen bir genci izledim internette. Ben diyor bu devlet için diyor her şeyi yaptım diyor.
Allah Allah. on dört yaşında bir genç kız. Ne yapmış olabilirsin ki? İşte uslu oldum diyor, derslerime çalıştım diyor, okuldan kaçmadım diyor, disipline gitmedim diyor. Yani kendi asli vazifelerini yapmış olmayı topluma karşı, millete ve devlete karşı görevlerini yerine getirmek olarak değerlendiriyor ve kendini alacaklı olarak görüyor. Hiçbir şey üretmeden, hiçbir şey vermeden topluma, devlete, millete, toplumun, devletin ve milletin ürettiklerinden e, pay almaya çalışıyor. Gençlerimizde ne yazık ki böyle bir sıkıntı söz konusu. Bir de asli ihtiyaçlar artık mecazi ihtiyaçlar haline gelmiş vaziyette. Yani yeme, içme, barınma, giyim, kuşam, iletişim bunlar asli ihtiyaçlardır. Fakat şimdi iletişimi dört bin beş yüz liralık bir telefonla da yapabiliyorsun. kırk beş bin liralık bir telefonla da yapabiliyorsun. Genç dört bin beş yüz liralık telefonla yetinmiyor. Hayır diyor, ben o kırk beş bin liralık telefonu istiyorum diyor. Onu alamadığı zaman da çok ciddi bir yoksunluk yaşıyor. Yoksunluk krizi içerisine giriyor. Ailesiyle çatışıyor. Annesini babasını zorluyor. Onları kaldıramayacakları zorlu harcamaların içerisine sokuyor. İşte spor ayakkabı, işte yedi yüz sekiz yüz liraya bir spor ayakkabı alabilecekken hayır diyor, ben beş bin liralık olanı istiyorum. Geçen iki tane genç kızın konuşmasına şahidim. Ben arkadan yürüyorum, onlar önden yürüyorlar. Ayaklarında bir spor ayakkabısı. Öyle fiyatlardan bakıyor ki, bahsediyorlar ki dudaklarım uçukladı. İşte ben diyor o markanın o beş yüz üç serisini aldım diyor. Şimdi beş yüz dört serisi çıkmış diyor. Gerçekten çok güzel diyor. Acayip değişiklikler yapmışlar diyor. O öbürsü soruyor ne değişiklik yapmışlar diyor. O yandaki şeridi diyor, onu diyor genişletmişler diyor. İşte tabanına bir hava yastığı yerleştirmişler. Yani ayakkabı aynı ayakkabı. Baktığın zaman ufak tefek değişiklikler, yeni versiyon diye bunu satıyorlar. Daha yüksek fiyattan satıyorlar ve eskisini eskitiyorlar ve böylelikle gençlerin o yeni versiyonu almasını sağlıyorlar. Genç bununla ne yapıyor? Statü. Bu bir statü. Rekabette kendince öne geçiyor. Kızsa daha ilgi odağı olduğunu düşünüyor. Erkekse işte bak senin giyemediğin ayakkabı bende. Ben daha başarılıyım, daha rekabette ilerideyim. Arkadaş baba parasıyla ı-ı, olmaz. Yani evet, sahip olduğum maddiyat önemlidir ama bunları senin kazanmış olman gerekiyor. Babandan almış olmak yeterli değil. Ama ne yazık ki gençlerimiz günümüzde ailelerin de tutumunun etkisiyle kapitalist sisteminde sen değerlisin, sen özelsin, sen en iyisini hak ediyorsun, en güzelini hak ediyorsun, en pahalısını hak ediyorsun pof pofuna geliyorlar. Bir de o genç olmanın getirdiği kendini ispatlama, kendini gösterme, ilginin odağı olma, o takdiri onayı alma ihtiyacı, geçmişten gelen o sevgi arsızlığı dedik ya, bu sevgiyi de ilgiyi de çok fazla verdiğin zaman burada da bir daha fazlası desensitizasyon söz konusu oluyor. Daha fazlasına ihtiyaç duyuyor. E, tolerans geliştiriyor tabiri. Sevgi toleransı geliştiriyor. Mevcut sevgi yeterli olmuyor. Her seferinde aile sevgiyi, şefkati, ilgiyi artırmak zorunda. Ve günümüzde de bu sevginin, ilginin, takdirin, onayın ifadesi maddi kaynak harcamak. Kızım işte gel seni öpeyim, kucaklayayım, bağrıma basayım. Yok baba diyor. Bırak diyor bu işleri diyor. Sen bana diyor paradan haber ver diyor. Harçlığımı arttır diyor. İstediğim telefonu al diyor. İstediğim spor ayakkabısını al diyor. İstediğim marka pantolonu, işte gömleği, kazağı al diyor. Bu maddiyat sevginin bir göstergesi haline gelmiş vaziyette.
Velhasıl kelam şu an gençlerimiz tamamıyla aileleri tarafından finanse ediliyor. Gerek maddi anlamda gerekse de manevi anlamda hayata yeterince hazırlandıklarını ben düşünmüyorum. Ama bir gün anneleri ve babaları artık onları finanse edemez hale geldiklerinde ya da başlarında olmaz hale geldiklerinde de gençler çok büyük hayal kırıklıkları yaşayacaklar. Nitekim yaşıyorlar. Orada da müthiş bir öfke açığa çıkıyor. çıkıyor. Öfkeli bir topluluğa dönüşüyoruz. Yorumlara bakıyoruz, Twitter'a bakıyoruz, işte yeni adıyla X, e, küfürler beni bir para, e, aklı başında sorunu analiz etmeye ve çözümü sentezlemeye yönelik bir tartışma ortamı yok. Herkes birbirine hakaret ediyor, herkes birbirine küfür ediyor. Arkadaş niye bu kadar öfkelisin? Çünkü karşılanmayan ihtiyaçlar öfkeye yol açar. Ya arkadaş aç değiliz, açık değiliz, fiziksel ihtiyaçlar karşılanıyor. İşte ev sahipliği oranı yüksek, yollarda arabadan geçilmiyor, park edecek yer bulamıyorsun, trafik şu bu işte pazar ya falan ama aa, bunlar yeterli değil. Çünkü insanlar asli ihtiyaçlarının peşinde değiller. Mecazi, yani aslında ihtiyacı olmadığı halde ihtiyacıymış olarak gördüğü şeylerin peşindeler. Buna biz zaten mecazi ihtiyaç ya da diğer bir deyişle ihtiras diyoruz. Hani iktisat ne diyoruz biz? Sınırlı kaynaklarla insanların sınırsız taleplerini karşılama. İnsanların sınırsız talepleri yoktur. İnsanların sınırsız ihtirasları vardır arkadaşlar. Dünyanın kaynakları, ülkemizin kaynakları, ailenin kaynakları ne yazık ki gençlerin sınırsız ihtiyaçlarını, diğer bir deyişle ihtiraslarını karşılayabilecek kadar geniş değil, yetkin değil. Burada ne gerekiyor? Burada duygu eğitimi gerekiyor. Evet, duygu eğitimi. Duygu eğitiminin birinci koşulu da hazzı erteleyebilmek ve acıya dayanabilmektir arkadaşlar. Duygu eğitiminin birinci koşulu budur. Hazzı erteleyebiliyor musun? İki, acıya dayanabiliyor musun? Güzel. O zaman sen duygularını yönetebilen, duygu regülasyonu yapabilen bir kişisin. Ama hazzı erteleyemiyorsun. O hazza bir an önce ulaşmak istiyorsun. O hazın yoksunluğu da dolayı oluşan gerilimi tolere edemiyorsun. O zaman e, sende çok ciddi sıkıntı var. Sen duygu regülasyonu, duygu yönetimini yapamıyorsun. Yani sorunlarını kendi iç dünyanda halledemiyorsun. O sorunlarını dış dünyana yansıtıyorsun. Dış dünyada birilerinin seni teselli etmesini, birilerinin seni teskin etmesini bekliyorsun. Bu kişiler olabileceği gibi nesneler de olabiliyor. Madde kullanımı, alkolizm, adrenalin bağımlılığı, insan bağımlılığı gibi bağımlılıkların bu tarz kişilerde ki son dönemde çok yaygınlaşmış vaziyette aşırı derecede artmış olması beklenen bir durumdur. İkincisi de acı eşiği son derece düşmüş vaziyette. Acıyı tolere edemiyor. Yani acı derken burada fiziksel acıdan bahsetmiyorum, ruhsal acıdan bahsediyorum. Mesela insan ders çalışırken acı çeker. İnsan efendime söyleyeyim ibadet ederken belli ölçüde acı çeker. Niye? Çünkü beyin ve beden stabil olmak istiyor. Yani hiçbir şey yapmadan oturduğu yerden az emekle çok yemek kazanmak ister. Ee, insanın doğasında var olan bir şey bu. Harekete geçmek metabolizmaya acı verir. Beyin içinde, beden içinde bu acı verici bir etkinliktir. İşte ders çalışmak, işte sabah kalkıp işe gitmek, efendime söyleyeyim, kalkıp sabah namazını kılmak, günün en yoğun anında işte öğle namazını kılmak, uykun geldiğinde yatsı namazını kılmak falan, bunlar yine aynı şekilde oruç tutmak. E, ama bunları yapamayan bir insan, duygu terbiyesi yapamayan bir insan ne oluyor? Günün sonunda kaybediyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla burada ailelerin çocuklarını yetiştirme sürecinde duygu terbiyesi verebilmeleri açısından onları ibadetlere alıştırmalarının son derece önemli bir faktör olduğunu da ne yapıyoruz? Görüyoruz. Ya annesi çocuğuna kıyamıyor, aman işte ders çalışacak, gece geç yattı, sabah namazına kaldırmıyor. İşte günler uzun, derslerinde zorlanır, işte arkadaşlarından geri kalır diyor. Sen diyor oruç tutma diyor. E bu çocuk hazzı ertelemeyi öğrenmedi. Bu çocuk acıya dayanmayı öğrenmedi. E ne olacak bu çocuk? Yarın duygularını nasıl yönetecek? Duyguları terbiye edilmediği halde. Dolayısıyla günümüzde duygu terbiyesiz bir nesil yetişiyor. Duyguları terbiye edilmemiş bir nesil ahlaki deformasyona da uğruyor. Dolayısıyla o duygu terbiyesinin eksikliği terbiyesizlik olarak kendini dışa vuruyor. Sevgili takipçilerimiz, sorularınız oldukça lütfen bizimle paylaşın. Üzerine durmam istediğimiz konular olduğu takdirde bize iletin. Biz onlarla ilgili görüşlerimizi beyan edelim, çekimlerimizi yapalım, sizlerle paylaşalım. Kalın sağlıcakla.